Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iftara fikir olacak. Özellikle tarifini ustasından aldığım içi sulu sulu dışı nar gibi kızaran çok lezzetli tavuk patates tarifi paylaşacağım. Aradaki püf noktalarını kaçırmamak için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle 6 adet orta boy patatesimi güzelce soyuyorum. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet, patateslerimi soydum. Daha sonra ortadan ikiye bölüp bu şekilde elma dilimi şeklinde dilimliyorum. Böyle büyük ve kalın olması gerekiyor. Burası çok önemli. Şimdi tavuklarımızın nar gibi kızarmasına sebep olan ve içinin dokusunu yumuşacık olmasını sağlayan o güzel sosu hazırlıyoruz. Bunun için kabıma 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı kekik, ben çok yakıştırıyorum. 1 çay kaşığı karabiber ve 3 tatlı kaşığı tavuk baharatı ekliyorum. Bu gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. 2 tatlı kaşığı da pul biberi ekledikten sonra 2 diş sarımsağını da ekliyorum ve homojen bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada dikkatinizi çekmiştir. Tuz kullanmadım çünkü kullandığım tavuk baharatı zaten tuzluydu. O yüzden yaptığınız zaman siz sadece 2 tatlı kaşığı kullanın, yeterli olacaktır. Evet, sosun malzemelerini ekledikten sonra şimdi sadece salçayı açmak için şöyle yarım çay bardağından az su ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tepsime tavuk bagetlerimi bu şekilde hazırladığımız sosa tek taraflı olarak batırıyorum ve güzelce tepsime yerleştiriyorum. Daha sonra aynı sostan fırça yardımıyla üzerine de sürüyorum. Bu aşamada sosunu bolca sürüyoruz. Burası çok önemli.
Evet, geri kalan sosumu yıkamış olduğum patateslerime yarısını ekliyorum. Ve patatesleri güzelce karıştırıp aralara yerleştiriyorum. Daha sonra olmazsa olmaz patateslerimizin üzerine bir adet kuru soğanı yarım ay şeklinde her tarafını doğruyoruz. Soğanların özellikle bu şekilde doğranıp da pişirilmesi inanılmaz yakışıyor. Gerçekten üzerinde böyle patateslerin şekerli bir karamel tat oluşturuyor ve çok lezzetli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımı doğradım. Bu aşamadan sonra yeşil ve kırmızı kapya biberle güzelce süslüyorum. Ayırmış olduğumuz geri kalan sosunu 1,5 su bardağı suyla açtıktan sonra tavukların ortasına gezdiriyoruz ve daha sonra önemli püf noktası olan bu işlemi yapıyoruz. Fırın kağıdını bu şekilde elimle buruşturduktan sonra alttaki döşemiş olduğumuz fırın kağıdına bu şekilde sıkıştırıyoruz uçlarını. Kenarlarını da güzelce sıkı sıkı bu şekilde kapattıktan sonra önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırına gönderiyorum ve yaklaşık 50-55 dakika pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an kontrol ediyorum. Tavuklarım gayet güzel lokum gibi pişti. Bunun piştiğini ben patateslerin pişmesinden anlıyorum. Patatesler piştiyse tavuklar da rahatlıkla pişmiştir demektir. Bu aşamadan sonra üzerindeki kağıdı alıyorum ve fırınımın en üst rafına gönderiyorum. Sadece tavuklarımın üzeri kızarana kadar biraz bekletiyorum. Bu yaklaşık bir 10 dakika sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi fırında tavuklarımı çıkardım. Bakar mısınız, nar gibi kızarmış. Gerçekten çok güzel görünüyor. İçinin dokusunu şimdi size göstermek istiyorum. Bakın patates de gayet güzel lokum gibi oldu. Özellikle tavuğun içine bakın. Yani gerçekten sulu sulu ve gördüğünüz gibi çatalı değdirdiğim anda dağıldı. Yani çok lezzetli lokum gibi bir tavuk oluyor. Kesinlikle boğazınıza takılmıyor, emin olabilirsiniz. Patatesli tavuğumu pirinç pilavımda servis yaptım bu şekilde ve yanında olmazsa olmaz benim böyle yağlı biber turşum vardı. 2 yemek kaşığı bundan dolu dolu koyuyorum. Gerçekten bu üçlü muhteşem bir uyum oluyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer bu tarifimi merak ediyorsanız ki gerçekten çok pratik bir tarif. Aşağılarda videosu var. Oradan bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte fırında patatesli tavuk tarifini paylaştım. İnanılmaz bir tarif diyorum ve bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.